Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Halkalı Kapıkule Hızlı Tren Projesi'nin tamamlanmasıyla seyahat süresinin dört saatten bir saat yirmi dakikaya düşeceğini söyledi.
Ülkemizin Asya Avrupa arasında taşımacılık alanında can damarı olacak Halkalı Kapıkule Demiryolu Projesi kıtaları, kültürleri, medeniyetleri birbirine kavuşturacak çok önemli bir projedir. Bu proje sadece Edirne'ye değil, bölgeye ve Türkiye'ye katma değer sağlayacak ekonomik, sosyal, kültürel gelişmeyi de tetikleyecektir. Toplam uzunluğu iki yüz yirmi dokuz kilometre olacak demiryolu hattında saatte iki yüz kilometre hızla ulaşım sağlanabilecek. Demiryolu hem yük hem de yolcu taşımaya uygun olacaktır. Projenin tamamlanmasıyla Halkalı Kapıkule Edirne arası yolcu seyahat süresi dört saatten bir saat yirmi dakikaya, yük taşıma süresi ise altı saat otuz dakikadan iki saat yirmi dakikaya inecektir. Mevcut hat kapasitesi, kapasitesi de dört kat artılacaktır.